Evet anneciğim, çok yorulduk, çok gezdik bugün, değil mi anneciğim? Ve dinozor aldık.
Aç.
Açayım mı? Tamam. Yeni bir dinozor aldık biz. Değil mi?
Aç.
Evet, açtım. Hadi dök bakalım dinozorları. Oo. Alttan çek. Heh, o şekilde dök. Aa. Nasıl olmuyor Semih Çınar? Çek. Çek annem, hızlı çek.
Çek.
Hızlı çek. Bak oldu, gördün mü?
8.
Hadi onu da çek. Aa, bir tanesi düştü mü?
Evet.
Nerede hani? Nereye düşmüş olabilir? Şey, koltuğun altına bak bakalım, orada mı?
Aa, şurada.
Orada mı?
Orada.
Alayım mı? Alabilir miyim acaba?
Evet.
Dur bakalım neredeymiş, neredeymiş, ne? Oo, hem de şey düşmüş.
Nerede?
Ah, burada. Gördün mü? Dinozorun yumurtası düşmüş.
Evet.
Evet. Yumurtası da var değil mi dinozorun?
Evet.
Bu neymiş? Bu kaya parçası bir tane. Böyle bir kaya parçasıymış. Bu mor dinozormuş. O yeşil dinozormuş. Bu turuncu dinozormuş. Bu kırmızı dinozormuş. Orada sarı dinozor. Bu da mavi.
Bak.
Bakayım. Oo, bu da kırmızı hem de kanatlı bir dinozor Çınar.
Bak geldi hemen uçuyor.
Uçuyor tabii. Bak, turuncu dinozor da var. O ne renk? Hangi? Heh. Mor dinozor. Ay, çok güzel.
Bu da monota.
O da munutası dinozorun. Heh.
Ne onu kırıyorsun.
Evet, kırıyorsun munutayı, değil mi?
Bunlar da zıplıyor.
Evet, zıplıyor munutayı kırınca. Onlar da zıplıyor değil mi anne?
Böyle böyle kırıyorsun. Sonra da çatlıyor.
Çatlıyor tabii. Sonra ne çıkıyor içinden?
Sonra da duyunuzu çıkıyor.
İçinden evet bir dinozor çıkıyor değil mi Çınar?
Aa, çık. Anne. İki tane sıkısı.
Aa, dinozorların düştü mü? Semih Çınar. Düştü mü dinozorların anneciğim? Kırmızı olanı düşmüş.
Evet.
Burada bir sürü arabaların var Çınar. Hep yerlere atmışsın. Bunlar Hot Wheels mı?
Evet.
Bakayım. Oo, bu Hot Wheels mı anneciğim? Bu eskimiş galiba. Eskimiş mi Çınar?
Isınır.
Aa, bunu geçen gün yeni aldık değil mi? Semih Çınar yeni aldık değil mi annem?
Evet.
Aa, şurada şey var. Robot araba var. Bir de ona bak. Nerede? Aa, burada arkadaşlar bir tane de bizim robot arabamız var ama kapılarını <laughs> kaybetmiş Çınar. Kapılarını kaybettin mi annem?
Evet.
Evet. Ama Çınar tabii bunlarla ilgilenmiyor. Çünkü Çınar'a biz bugün yeni oyuncak aldık. O da dinozorlar. Poz ver annem. Poz ver bir tane. Aferin sana. Poz ver, bir tane resim çekeyim. Bak bana. Hadi gül, poz ver. <laughs> Dinozorlar. Ah, yumurtası. Kırıldı mı? İçinden ne çıkacak onun kırılınca? Yavru dinozor. He? Çıkacak mı?
Çıkacak.
Civciv çıkacak, kuş çıkacak. Sen onu biliyor musun? Aa, bunu da. Tata. Aa, kırılmıyor mu? İçinden dinozor çıkmadı mı? Çünkü o oyuncak yumurta değil mi?
Evet.
Evet.
Kırılmıyor.
Oyuncak yumurta değil mi anneciğim?
Evet. Onu pişiriyorsa sana da diyor.
Heh.
Onu
Evet, bir sürü dinozorumuz var bizim burada.
sana da çatlıyor.
Bak, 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 bu mavi, bu mor dinozor, bu sarı dinozor, bu yeşil dinozor.
Bak.
Bu da kocaman bir mor dinozor.
Arabayı denedi.
Burada da turuncu dinozor var. Uçan bir dinozor.
Ay düştü.
Kırmızıymış bunlar. Burada da bir kara parçası var. Burada da palmiye ağaçları var. Çınar, gördün mü?
Evet.
Semih Çınar, palmiye ağacı da varmış içinde annem, gördün mü?
Evet.
Gördün mü?
Evet.
Gördü. Burada da iki tane arabamız var.